Şimdi arkadaşlar hemenimizi hazırladık ve içerisine gübre koyduk. Her hemenimizin içine birer kova gübremizi hazırladık. Gübremizin içerisine kül ilave ettik. Kül ile gübreyi güzel bir karışım yapacağız. Şu hemenlerimizin içine karıştırıp kabaklarımızı dikeceğiz. Kabaklarımızı nasıl dikeceğiz? Önce gördüğünüz gibi bu büyük beyaz olanlar kara kabak tohumu. Şöyle büyük geniş bunlar kara kabak tohumu oluyor. Şunlar bal kabağı. Şunlar yemek kabağı tohumu. Bunlar da kestane kabağı diyorlar buna da. Şöyle tekrardan göstereyim. Kara kabak tohumu, bal kabağı tohumu, yemeklik kabak tohumu ve kestane bal kabağı tohumu. Şimdi bunları ağzımızla çekirdek çitler gibi şu açtığımız çekirdeği şu şekil şu şekil ekiyoruz. Tabii daha fazla toprağın içine biraz daha iteceğiz. Böylelikle kabaklarımızı ekeceğiz arkadaşlar. Külü de neden kullanıyoruz? Biten bitkilerimizi böcekler yemesin diye bu külü ilave ettik. Taze <clears throat> çıkan bitkilerimizi böcekler gördüğünüz gibi kesiyor. Kesmemesi için kül kullanacağız. Beni takip etmeye devam ederseniz tüm ekimleri tek tek göstereceğim. Şimdi bir kürek kül şöyle şu şekil küreğin yarısı kadar hemenimize böyle dökelim. Sonra o kadar da gübre, hayvan gübresi, organik tarım yapıyoruz çünkü. Da hayvan gübresi, ikisini bir karıştırıyoruz. Sonra hazırladığımız hemeni önceden hazırladığımız hemeni toprakla, kül, toprak ve gübre, hayvan gübresi karıştırıyoruz.
Şimdi buraya kabaklarımızı ekelim. Çekirdeğini şöyle şu şekil şuradan açıyoruz. Şöyle açtık ağzını ve bunu şöyle Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah büyük büyük tatlı tatlı kabaklarımız olur. Bir. Aynı yere aynı kabaktan. Bu biliyorsunuz kara kabak ekiyorum ben. Bu kara kabak tohumu. Hemen yanına buraya 2. Onu da açtım. 3. Bir de şuraya şey yapalım. Hani belki bitmeyen olursa diye biraz fazla ekeceğim. Yine aynı şekil 4 tane. Bir de buraya ekeceğim. 5 tane. Hepsi çıkarsa bir tanesini yolacağım. Çünkü fazla hemenimiz küçük olduğu için 4 tanesi yeterli. Bütün hemenlerimize böyle bal kabağımızı, kestane bal kabağı tohumu, bu normal bal kabağı tohumu, bu kara kabak tohumu, bu da yemeklik kabak tohumumuz. İnşallah hepsini güzelce yetiştirebiliriz.